Dünyanın sular altında kaldığı, insanlığın kaderinin bir gemiye sığdırıldığı ve üç büyük dinin ortak hafızasında yer eden büyük bir olay. Nuh Tufanı. Yalnızca bir felaketin değil, aynı zamanda yeniden doğuşun hikayesidir. Bu videoda tufanın İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik perspektifinden nasıl anlatıldığını keşfedecek ve binlerce yıl boyunca insanlığı etkileyen bu evrensel efsaneye tanık olacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Nuh peygamberin hikayesi, insanlık tarihindeki en anlamlı ve derin mesajları taşıyan anlatılardan biridir. Üç büyük dinde de Nuh dürüstlüğü, sadakati ve Tanrı'ya olan sarsılmaz bağlılığı ile öne çıkar. Tevrat onun hakkında şu ifadeyi kullanır. Nuh, Tanrı'nın gözünde lütuf buyurdu. Hristiyanlığın kutsal kitabı İncil'de de aynı ifadelerle Nuh'un erdemlerini yüceltir. Kur'an-ı Kerim ise Nuh için şöyle der. Şüphesiz ki Nuh, salih kullarımızdandı. Ancak Nuh'un erdemleri, onun yaşadığı toplumun içler acısı durumu ile keskin bir tezat oluşturur. Nuh'un çağdaşı olan insanlar derin bir ahlaki çöküş içindeydi. Putperestlik, zulüm ve şiddet hayatın her alanını sarsmıştı. İnsanlar kendi hırslarını ve dünyevi arzularının esiri olmuştu. Yaratıcılarının emirlerinden uzaklaşmıştı. Kur'an-ı Kerim'de bu toplumsal yozlaşma, kavmin ileri gelenleri, "Biz seni açık bir şekilde sapkınlık içerisinde görüyoruz" dediler. Ayetiyle ifade edilir. Tevrat'ta ise insanların yeryüzünü kötülükle doldurduğunu ve Tanrı'nın bu durumdan üzüntü duyduğu aktarılır. Bu karanlık tabloda Nuh adeta bir ışık kaynağı, bir umut işaretiydi. Tanrı'nın seçilmiş elçisi olarak insanları iyiliğe, adalete ve doğru yola çağırdı. Onları putları bırakmalarını, Tanrı'ya yönelmelerini ve işledikleri kötülüklerden vazgeçmesini öğütledi. Fakat bu çağrılar çoğunluk tarafından reddedildi. Nuh'un yıllarca süren çabalarına rağmen toplumu inançsızlık ve inatçılıkla ısrar etti. Onlar Nuh'u alaya aldılar, söylediklerini görmezden geldiler ve hatta ona düşmanlık beslediler. Kur'an-ı Kerim bu durumu şu şekilde açıklar. Dediler ki ey Nuh, eğer bu işten vazgeçmezsen andolsun ki seni taşlayarak öldüreceğiz. Tevrat'ta da benzer bir hayal kırıklığı anlatılır. İnsanlar yalnızca kendi yollarını takip ederken Nuh'un sözlerine kulak ardı etmişlerdi. Nuh, bu tüm zorluklara rağmen vazgeçmeyen bir peygamber olarak insanlık tarihine damga vurmuştur. Onun sabrı ve Tanrı'ya olan güveni, dini literatürde en etkileyici figürlerden biri olmasını sağlar. Toplumun alaylarına rağmen, tehditlerine ve kayıtsızlığına rağmen görevini sürdürmesi insanlık için ilham verici bir örnek oluşturur. Tevrat ve İncil'de Tanrı, insanların kötülükleri yüzünden yeryüzünü yok etme kararı aldığını söyler. Tanrı, Nuh'a yaklaşan tufana haber verir ve gemi yapmasını emreder. Kur'an-ı Kerim'de de bu uyarılar yer alır. Nuh'un kavmine gönderdiği mesajlar, "Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Ondan başka ilahınız yoktur. Doğrusu ben sizin için büyük bir azabın gününden korkuyorum" şeklinde ifade edilir. Ancak Nuh'un uyarıları halkı tarafından alayla karşılanır ve reddedilir. Tanrı'nın öfkesini yumuşatacak tek şey Nuh'un gemiyi inşa edip insanlarla birlikte bu gemiye binmesidir.
Geminin yapılması sadece bir kurtuluş yolu değil, aynı zamanda bir mucizedir. İnsanlar Nuh'un gemi yapımını bir delilik olarak görür. Kur'an-ı Kerim'de bu durumu, o gemiyi yaparken kavminin ileri gelenleri onunla alay ediyordu ayetiyle dile getirilir. Tanrı'nın emriyle Nuh büyük bir gemi inşa etmeye başlar. Bu gemi yalnızca tufandan kurtulmak için değil, bir araç değil, aynı zamanda Tanrı'nın planının bir parçasıydı. Tevrat'ta geminin ölçüleri detaylı şekilde verilmiştir. Gemi 300 arşın uzunluğunda, 50 arşın genişliğinde ve 30 arşın yüksekliğinde olacak. Bu büyüklük gemiyi ve o dönemde bilinen hiçbir deniz aracına benzemeyen devasa bir yapıya dönüştürmüştür. Kur'an-ı Kerim'de ise bu süreci daha öz bir şekilde aktarır. Bizim gözetimimizde ve vahyimizde gemiyi yap. Bu gemi yalnızca Nuh'un ailesi ve hayvanlar için bir sığınak değil, aynı zamanda Tanrı'nın rahmetini ve sabrını simgeliyordu. Nuh gemiyi yaparken kavminin alayları ve tehditleriyle karşı karşıya kalmıştı. Kur'an'da bu durum şu şekilde ifade edilir. O gemiyi yaparken kavminin ileri gelenleri onunla alay ediyordu. Onlar için bu gemi çölün ortasında inşa edilen devasa bir tahta yığını olarak görünüyordu. Yağmurun hiç yağmadığı bir bölgede gemi yapmak halkın gözünde delilikten başka hiçbir şey değildi. Ancak Nuh, Tanrı'nın buyruklarına harfiyen uyarak gemiyi tamamlamaya devam etti. Geminin inşasında kullanılan malzemeler kutsal metinlerde güfer ağacı veya katranlı ağaç olarak geçer. Bu ağaçların dayanıklılığı geminin dev dalgalara ve uzun süre suyun üstünde kalmaya dayanmasını sağlayacak bir şekilde özel olarak seçilmiştir. Geminin tahtaları birbirlerine sıkıca bağlanmış, aralarındaki boşluklar zifle kaplanarak su geçirmez bir hale getirilmiştir. İnşaat sırasında geminin farklı bölümleri dikkatlice planlanmış, hayvanlar için ayrı bölümler, erzak için depolar ve ailenin kalacağı yaşam alanları düzenlenmişti. Kur'an-ı Kerim'e göre gemi Tanrı'nın rehberliğiyle yapılmıştı. Bu da Nuh'a verilen ilahi bir bilgelik sayesinde o dönemin insanların bilgi ve becerisinin ötesinde bir yapıyı ortaya çıkardığını gösterir. Nuh, çevresindekilerin küçümseyici tavırlarına aldırış etmeden Tanrı'nın verdiği her detayı sabırla yerine getirdi. Onun bu sabrı Tanrı'nın planına olan sarsılmaz inancının bir göstergesiydi. Nuh, gemiyi tamamladıktan sonra Tanrı'dan gelen başka bir buyrukla karşılaştı. Her canlıdan birer çift gemiyi al. Bu görev geminin inşasından daha karmaşık ve zorlu bir süreçti. Ancak Nuh, hayvanların toplanması ve gemiye yerleştirilmesi için büyük bir özveri gösterdi. Hayvanların toplanması, Tanrı'nın yeryüzündeki yaşamı koruma isteğinin bir işaretiydi. Her canlının bir çifti, gelecekte yeni bir dünyanın temellerini atacak, tufan sonrası hayatın devamını sağlayacaktı. Bu büyük görev, insanlık tarihinin en zorlu felaketlerinden biri olan tufanın yaklaştığının habercisiydi. Geminin yapımı ve hayvanların gemiye alınması tamamlandığında tufan için geri sayım başlamıştı. Nuh ve ailesi Tanrı'nın verdiği emirlerini eksiksiz yerine getirmişti. Geminin inşası sadece bir kurtuluş aracı değil, aynı zamanda inancın, sabrın ve teslimiyetin somut bir göstergesi olmuştu. Tufan, kutsal metinlere göre büyük bir uyarıya rağmen insanların umursamazlığıyla başlar.
Tevrat'ta da Rab dedi ki, 7 gün içinde yeryüzünün üzerinde 40 gün ve 40 gece yağmur yapacağım ayetiyle tufanın şiddetine vurgular. Kur'an'da ise emrimiz geldiğinde ve tandır kaynamaya başladığında her birinden birer çift ve aleyhlerinde söz geçmiş olanlar hariç olmak üzere aileni gemiye bindir denildi. Yağmurlar başlar ve yeryüzü sular altında kalır. Yeryüzündeki tüm canlılar yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalırken Nuh ve gemideki canlılar Tanrı'nın rahmetiyle korunur. Bu an Tanrı'nın gücünün ve adaletinin göstergesi olarak anlatılır. Nuh ve ailesi gemiye bindikten sonra tufan başlar. Tevrat'ta geminin sular üzerinde 40 gün ve 40 gece sürüklendiği belirtilir ve sular yer üzerinde çoğaldıkça çoğaldı ve gemi suyun üzerinde yüzdü. Kur'an-ı Kerim'de de tufanın etkisi şu şekilde tasvir edilir. Ve Nuh dedi ki, ey Rabbim, yeryüzünün her tarafını kaplayan bir su akıt. İnsanlar ve yeryüzündeki tüm kötülükleri temizle. Gemi bir kurtuluş sembolü haline gelirken suyun üzerinde haftalarca sürüklenir. İçerisindeki herkes dışarıdaki çağıltı ve yıkımdan izole bir şekilde yeni bir başlangıcın umuduyla bekler. Gemi içindeki canlılar tufanın sona ermesi için dua eder ve sabırla Tanrı'nın takdirini bekler. Tufanın başladığı andan itibaren gemideki yaşam insanlık ve hayvanlar için alışılmadık bir deneyimdi. Gemi tufanın sular üzerinde haftalarca savrulurken içeridekiler yaşamlarını sürdürebilmek için dayanışma içerisinde hareket etmek zorundaydı. Nuh ve ailesi hayvanların bakımını düzenli bir şekilde yaparak geminin içinde bir denge kurmayı başardı. Hayvanların yiyecek ve su ihtiyaçlarını önceden hazırlanan erzaklarla karşılanıyordu. Tevrat'ta ve diğer kutsal metinlerde geminin yaşamının detayları çok fazla yer vermese de bu süreçte sabır, dayanıklılık ve inanç gibi değerlerin ön planda olduğu anlaşılmaktadır. Nuh'un ailesi tufanın sona ereceğine dair umutlarını diri tutarak sürekli dua etti. Gemide dışarıdaki yıkımı görmeden bir yaşam düzeni kurmuş olsalar da tufanın getirdiği belirsizlik içeridekiler için büyük bir sınav niteliğindeydi. Bu süreç Tanrı'ya olan bağlılığın ve teslimiyetin test edildiği bir dönem olarak kayıtlara geçti. Tufan, insanlık tarihinin en büyük felaketlerinden biri olarak yıkıcı etkilerini gösterdi. Gökyüzünden yağan yağmurlar ve yerden fışkıran sular birleşerek yeryüzündeki tüm yaşamı yok olma noktasına getirdi. Dağların zirvelerine kadar yükselen sular, insanların inşa ettiği her şeyi yıkıp geçti. Hayatta kalanlar yalnızca Nuh'un gemisindeki insanlar ve hayvanlardı. Gemideki bu küçük topluluk, yıkımdan kurtulan tek grup olarak tufan sonrası dünyanın yeniden inşası için bir umut taşıyordu. Bu süreçte hayvanların hayatta kalma sorumluluğu ve yeni bir dünyanın kurulacağı bilinci onların manevi gücünü daha da arttırdı. Tufan sona erdiğinde suyun çekilme süreci başlar. Tevrat'a göre sular 40'tan sonra 150 gün boyunca azalmaya devam eder. Sular yeryüzünden giderek azaldı ve 150 gün sonra eksildi. Kur'an'da da bu süreç ey yeryüzü suyunu yut ve ey gök tut emriyle suyun çekildiği ve geminin Cudi Dağı'na oturduğu belirtilir. Nuh suyun çekildiğini gözlemlemek için geminin penceresinden bir kuzgun ve ardından bir güvercin salar.
Güvercin geri döndüğünde ağzında bir zeytin dalıyla gelir. Bu, yeryüzündeki suyun azaldığını ve yeni bir başlangıcın sembolüdür. Tufan sona erdiğinde Nuh ve ailesi gemiden iner. Tevrat'ta Tanrı'nın Nuh ve yeryüzüne tekrar doldurma görevi verdiği anlatılır. Ve Tanrı Nuh ve onunla birlikte olanlara dedi ki, üreyin ve çoğalın, yeryüzünü doldurun. Kur'an'da da Nuh'a ve yanında olanlara yeryüzüne inin. Sizden kim nefsine zulmederse bilsin ki biz ona şiddetli bir azap tattırırız denir. Yeni dünya, tufanın öncesindeki hataların tekrarlanmaması gereken bir yer olarak inşa edilmelidir. Nuh ve ailesi Tanrı'nın buyruğuyla yeni bir yaşam kurarken tufanın dersleri hafızalarda canlı kalır. Tufan büyük bir felaket olsa da aynı zamanda insanlık için bir öğrenme fırsatıydı. Nuh ve ailesinin kurtuluşu, Tanrı'ya olan bağlılık ve sadakatin bir sonucudur. Tevrat'a göre Nuh gemiden indikten sonra Tanrı'ya şükür etmek için bir kurban sunar. Ve Nuh, Rab'be bir sunak yapıp bütün temiz hayvanlardan ve bütün temiz kuşlardan alarak sunak üzerinde yakmalık kurbanlar sundu. Tanrı, Nuh'un bu sadakatine karşılık olarak bir daha yeryüzünü bütünüyle yok etmeyeceğine dair bir söz verir ve onu gökkuşağıyla sembolize eder. Kur'an-ı Kerim'de ise tufandan kurtulanlara Tanrı'nın nimetleri hatırlatılır ve insanlığın Tanrı'ya olan sözü tekrar edilir. Ve Nuh dedi: Ey kavmim, size gerçekten büyük bir kurtuluş bahşetti. Tufan sonrasında insanlığın Tanrı'ya olan emirlerine uyması önemli vurgulanır. Tevrat'ta Nuh'un çocuklarının soylarının dünyaya nasıl yayıldığı detaylandırılır. Nuh'un çocukları Sam, Ham ve Yafes'ti ve tufandan sonra bunların soylarından bütün dünya halkı türedi. Kur'an'da ise Nuh'un soyunun dünya üzerinde dağılması şu şekilde anlatılır. Biz onun soyunu kalıcılar kıldık. Bu ifadeyle Nuh ve ailesinin dünyada çeşitli bölgelerde dağılarak insanlığın çoğalmasına katkıda bulunduğu anlatılır. Tufan, dünya çapında çeşitli kültürlerde ve dinlerde derin izler bırakmıştır. Eski Mezopotamya, Hint ve Yunan mitolojilerinde tufanın mitleri bulunur. Bu anlatımlar evrensel bir felaketin hafızasında nasıl canlı kaldığını gösterir. Birçok arkeolog ve bilim insanı tufanın gerçekten olup olmadığını ve ne derece yaygın bir felaket olduğunu araştırmaya devam etmektedir. Antik dönemlerden kalan yazıtlarda ve arkeolojik buluntularda büyük bir su baskısının izleri aranmıştır. Göbekli Tepe gibi yerlerde bulunan bulgular bu tür felaketlerin tarihsel olarak bir temele dayandığını öne sürmüştür. Tufan miti sadece üç büyük din için değil, çeşitli kültür ve inanç sistemleri için önemli bir ders ve simge haline gelmiştir. Hristiyanlıkta tufan olayı Tanrı'nın adaletini ve şefkatini simgelerken kurtuluşun önemini vurgular. Yahudilikte Nuh'un sözüne sadık kalışı ve Tanrı'nın sözüne olan bağlılığı ön plana çıkar. İslam'da ise Nuh'un peygamber olarak kılındığı, sabrı ve topluma verdiği öğütleri önemli anlatılır.
Nuh Tufanı'nın sonu yeni bir dünya düzeninin başlangıcıdır. Nuh ve ailesinin hikayesi, insanlığın tarih boyunca öğrendiği derslerin özü haline gelmiştir. Bu bölümde tufan sonrasındaki yaşamın nasıl devam ettiğini, dünya çapındaki etkilerini ve bu olayın dinler üzerindeki yansımalarını inceledik. Tufanın öyküsü bir çağın sonu ve yeni bir başlangıcıdır. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.